Ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun? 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 Ben çaldım Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel çal. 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 Gel yapmadım diyeceksin. Ben çalmadım. <laughs> <laughs> ne yapacağız? Ne <laughs> <laughs> <Çok güzel. Evet. gülüyor> <laughs> Ben çaldım. Ben çaldım. Ben çaldım. Ben çalmadım. Ben çaldım. Ben çaldım ya. Ya bunu ne pişirirler? Ben kim çaldım?